Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir saat öncesinde dinledim bu şarkıyı. Yüzyüzeyken Konuşuruz'un Sen Varsın Diye adlı parçası. Cuma günü çıkmış aslında. İki gün geçmiş üzerinden. Ben bir saat önce dinledim. E, tipik bir Yüzyüzeyken Konuşuruz şarkısı. E, gitar var ve klavye var. E, ama klavye biraz daha ağırlıklı. Dediğim gibi son yıllarda klavyeye çok ağırlık veriyor Yüzyüzeyken Konuşuruz. Kaan Boşnak çok seviyor klavye altyapılarını gerçekten. Şimdi dinledim, hemen bunu yapmalıyım dedim. Çünkü kanalımda çok fazla Yüzyüzeyken Konuşuruz, Son Feci Bisiklet, Adamlar, alternatif rock şarkılarını çok seviyorum. Alternatif grupların şarkılarını özellikle de. E, hemen size bu şarkıyı göstermek istedim. Hiç zor değil. Çok kolay bir parça ve birçok birçok kişi de çalmak istiyordur elbet. Akor sitelerine şöyle bir hızlıca baktım. Birkaç hata var. Doğrusunu göstermek istiyorum bugün sizlere. Hızlıca önce bir akorlarını tanıtayım sizlere. Sol minör var. Re minör var. Re minörü ben bazen bareli basacağım. Do var arkadaşlar. Bazı yerlerde bareli basacağım. Diğer bir akorumuz Si bemol B B dediğimiz akor. Ama bazı yerlerde B B maj yedi de güzel gidiyor. Bazı yerlerde böyle basmaya gayret edeceğim şarkıyı mırıldanırken. Bir de La minör var. Şarkının sonlarında bir söz kısmında var. La minör. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane akorumuz var. Şimdi şarkının bütün akorlarını ben akormatik nokta com slash kulübe hepsini koydum. Yine yorum kısmına sabitlediğim linkten bakabilirsiniz. Kısım kısım da buraya koyacağım. Ve şarkıyı size metronomla göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şarkının temposu, B P M'i seksen üç. O yüzden metronomu çalıştıracağım arkadaşlar. Üzerine ben önce size bir mırıldanayım. Sonra işte arpejin ritmini gösterip dersi bitireceğim. Şimdi öncelikle metronomu bir çalıştırayım. seksen üç B P M arkadaşlar, unutmayalım. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim. Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine de el salladım. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Bir yere varacak halim yok, saatim geç oldu. Buradan kaçabilenler gitmiş, çok göç oldu.
Nereye gizlenmiş bilmem bu işin anahtarı. Çoğumuzun berbat hayatları. Birden durdum bak içimden geldi, nasıl da rahatladım. Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Gel, saklanacak bir yer bulalım ikimiz bir. Sen benim sırdaşım ol. Bak ne kaldı inadından, seni soludum dumanından. Sen benim yanlışım ol. Şimdi arkadaşlar, dur. Hı. Şimdi arkadaşlar şarkı bu şekilde. Bir yerde nasıl da afalladığımı yanlış söyledim. Nasıl da rahatladım dedim. Nasıl da afalladım olacak yani. Nasıl da afalladım, nasıl da rahatladım. O da olur aslında. Şimdi arkadaşlar şarkı bu şekilde. Metronom tabii ki aynı tempoda çalmak zor gitarla çalarken. Bazı yerlerde hızlandım, bazı yerlerde düştüm ama metronom her zaman beni o çizgide tutuyor bir şekilde. Metronomla çalışmanın çok büyük yararını ben size bir videomda anlatmıştım arkadaşlar. Onu da yukarı karta koyuyorum. Şimdi arkadaşlar çalarken farkındayım, sağ elimi görmediniz. Arpej elimi, onu göstereyim ben sizlere. Şimdi genel olarak şarkının ilk başında bir arpej giriyor şu şekilde. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim. Şimdi burada arkadaşlar bas üç iki bir iki üç. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dın dın dı dın dın dın. Dın dın dı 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 dın dın. Tabii bunu metronomla duyarak arkadaşlar, hatta çalıştırayım. Bunu Bunu metronom duyarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Buradaki ama arpej genel olarak bas üç iki bir iki üç, in çık in çık. Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim. Devam ediyor. Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki Ki trenler geçti. Şimdi burada yine de el salladım. Yani si bemol, do ve re var. Ama ben bunu yap çalarken beşli akor da basabilirsiniz. Yani B, B beş, Do beş ve R beş. Yine de el salladım. Ya da yine de el salladım. Ya da yine de el salladım. En basiti bu. Yine de el salladım. Bir kere aşağıda vurabilirsiniz. Ya da bas tellerle böyle geçebilirsiniz. Sonra belki sen varsın diye kısmında şöyle bir ritim yapabilirsiniz. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Şimdi bu arada akor kısmında arkadaşlar belki duyar <clears throat> belki duyarsın diye'nin sonunda bir do'yu görüyorsunuz ya, do, C'yi. Şimdi bu aslında akorlarda belki yok ama bas tel e, burada do basıyor. Yani ben bunu duyuyorum. Orada şey var. Belki duyarsın diye. Bunu basmasanız da olur. Yani belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın. Bu da olur. Ama orada bir do var. Yani basabilirsiniz, basmayabilirsiniz. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın yapabilirsiniz. Buradaki ritim. Dın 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 dın. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı. Pardon. Aynen. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın, ah yetmedi mi be? Şimdi yani ritim ezberletmeyi bu yüzden sevmiyorum. Yani burada metronomu duyarak arkadaşlar kendi ritminizi bile bulabilirsiniz. Yani şunu da yapabilirsiniz. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. <laughs> Yani saçma, abes oluyor ama yani her türlü ritme uydurabilirsiniz. Ama aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yapabilirsiniz. Başka da hiçbir şey yok. Gel saklanacak bir yer kısmında da orada bir la minör kısmında detone olabiliyorsunuz. Ben de oldum büyük ihtimal. Orada aynı ritim devam edebilirsiniz. Gel saklanacak bir yer bulalım ikimiz bir. Sen benim sırdaşım ol. Bak ne kaldı inadından, seni soludum dumanından. Sen benim yanlışım ol. Arpej yine bas üç iki bir iki üç. Bas üç iki bir iki üç. Şarkı bundan ibaret. Biraz hızlı bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben de bir saat önce dinledim. Sözlere hiç hakim değilim. Çünkü tamamen okudum. Siz de gördünüz. E, durum bundan ibaret. Zor bir parça değil. İnanın yapabilirsiniz. Güzel bir şarkı. Sözleri çok güzel. Tipik bir yüzyüzeyken konuşuruz şarkısı. Çok güzel. Bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer <laughs> beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın ve de müzikle kalın. Bay bay.